Kuru temizliğe gönderdiği zaman niye bu pantolonları parlatıyorlar? Türler diyor ki yok biz diyor parlatmayız. Hepsi parlatıyor.
Kuru temizlemeci gelirken otobüsten bayağı zamlı fiyatla geldiği için acısını da pantolondan çıkarıyor.
Piyasadaki iller hiçbirinin üstünde değil.
Başkan eskide
Devlet bu devlet hizmet götürecek ama sübvansiye ediyor. Ayda 85 milyon düşün. 85 milyona her ay bir eser yapsan Malatya'nın <laughs> her tarafı eser olur ama bu halkın da ihtiyacı, bunu karşılayacağız.
Şimdi şöyle.
Mesela diyorlar ki su çok pahalı diyor. Adam geliyor fatura su çok pahalı. Biz 30 büyük şehir içerisinde biz 29'uncuyuz. En ucuzu bizim.
Bir de bakıyorsun mesela bu hani internette görüyoruz. Kırtasiye desteği var. Bakıyorsun işte.
Biz de veriyoruz ya. Çanta veriyoruz.
Benim ikiz var.
Gel sen kırtasiye destek verelim.
İkiz yazdırdık ana.
Çocuğun varsa, üniversiteye gidiyorsa harçlığını da yol parasını da verir göndeririz.
İkiz sayın.
Burada valizini alırız. İhtiyaç sahibi ise burs temin ederiz. Spor malzemesi yardımı bile yapıyoruz.
yardımı, spor malzemesi.
Bak şu anda 50 milyonluk spor malzemesi aldık.
Kayınbaba.
Okullara spor malzemesi dağıtıyoruz. Öğrencilerimize ücretsiz dershane hizmetimiz var. Ücretsiz dijital dershane online.
Online.
Bu sene 10.000 kişiyi hedefliyoruz. Ücretsiz kitap dağıtıyoruz. İhtiyaç sahiplerinin sınav ücretlerini dahi veriyoruz. Öğrencinin elbisesini yıkayıp veriyoruz. Yaşlı adamın elbisesini hem yıkıyoruz hem ütüleyip veriyoruz. <laughs> Daha ne kadar sayayım? Sayacak çok şey vardı. Şimdilik yeter.